Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir gala gecesinden görüntüleri geldi arkadaşlar. Fotoğraflarla sizlerin karşınızdayım. Gala gecesinden, dizinin, filmin formatından güzel görüntüler arkadaşlar. Tanıtımından, gala gecesinden eğlenceli görüntüler geldi arkadaşlar. Anında sizlerle paylaşmak istediğim. Mert Ramazan Demir'i seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Yalı Çapkını'nın 19. bölüm kamera arkası çekimlerinde birkaç saate sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.